Evet efendim, herkese merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Bizim Kızla Biz Bize programına. <laughs> Evet, annemle yine bir gün geziye çıktık. Şu an sizlere köyümüzden manzaralar sunmaya çalışacağım. Evet, görüyorsunuz burada, burası bir seraymış aslında, değil mi anne?
Hı hı.
Ama üzerinde neden şey yok, çadırı yok?
Çadır eskidi, daha da çadır almadılar da kullanmadılar.
Evet. İçinde yine her zaman olduğu gibi Ordu'da ne olursa, ne yetiştirilirse pancar ve marul var gördüğüm kadarıyla. Evet. Ay. Kuş sesleri.
Cıvıl cıvıl.
Aynen cıvıl cıvıl. Mis gibi. Şöyle karşıdan ormanlarımızı çekelim. Şurada o gördüğüm manzara ne? Şu. Çadırın üstündeki ne oluyor?
Pancar o.
Ne işe yarayacak?
İneklere yallah olacak.
İneklere yallah.
He.
Peki. Devam ediyoruz yürümeye. Biraz adımlarımızı kuvvetlendiriyoruz. Karşıda yine gördüğümüz kışlık odunlarımız var.
Gideceğim. Ne yapalım?
<laughs> Aslında olabilir.
Evde. He.
Evet. Yine burada görüyorsunuz komşularımızın. Çok fazla yaklaşmak istemiyorum çünkü maskem yok. <laughs> Arılarımız var burada. Bunlar karakovan mı oluyor bunlar Semra abla, yoksa normal bal mı?
Yok.
Normal balmış. Evet, görüyorsunuz öyle. Ordu'nun başka bir geçimi de arıcılıkla sağlanıyor efendim.
Karakovan küçüklerde oluyor herhalde.
Ay! Köpeğimiz var burada. Karabaş mı adı? Klasik.
Pati.
Pati. Lan Pati.
Deli pati diyebilirsin.
Deli Pati. Deli Pati. Gel gel gel. Gel böyle gel gel porsuk. Ben olsam hemen porsuk takarım bunun adını. Hemen.
Benziyor.
Porsuk kafalı bir şey.
Küçük ya.
Evet, yine görüyorsunuz. Geçen hafta yine çekmiştim. Serendimizi tanıtmıştım. Ve şu an yeniden komşumuzun evinin önünde tekrardan bir serendeyle karşılaşmak mümkün efendim. Bu biraz daha eskiye benziyor ve arkasında gördüğümüz armut ağacı mı?
Hı hı.
Evet, armut ağacı. Muhteşem ya. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Serende armudu diyebilirsin.
Serende armudu. <laughs> Evet, serende armudu. Harbiden adı öyle değil mi?
He.
Niye serende armudu diyorlar?
Öyle deniliyor da öyle.
Yok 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 mu? O nasıl çağırma lan? Yok yok yok. Bir daha çağır bakayım az Fatih. Bir daha çağır Fatih. Orada dur, orada dur. Fatih'in, deli Fatih'in yanında dur. Çağır bakayım.
Değil bu.
Ha. Çağır. Yok yok yok. Çocuklar toplaşın bakayım köpeğin yanına. Toplaş toplaş toplaş.
Geldim.
Hı. Sen de geç. Karabecik.
Geç.
Şu an canlı canlı izlemiyor olsaydım izlemek daha güzel olurdu bence.
Geçin bakayım. Uy, çocuklara bak.
Kız bunlar ne ara büyüdüler?
Ölmeyen büyüyor.
Vallahi ölmeyen bir.
Dünyaya gel, dünyaya gel.
Fatih! Fatih! Şşt! Ben alacağım la büyüyünce. Niye almıyorsun la?
Aa, küçüğü alayım.
Küçükken alıyordu da.
Küçüğü bak. Aa, bak bak. Sen kesin beni alırsın. Sen sarı ben kara.
Erdem. Erdem.
<laughs>
Anne. Ayağım.
Kalk kalk ayağa kalk lan.
Evet.
Elini ısır elini.
Büyüyünce seni alacağım diyenlerin hepsi evlendi ya la. Vay arkadaş. Kaldık yine kaldık. <laughs> Vallahi. Evet.
Kalmazsın.
Yine gördüğünüz şurada hemen annemin yanında pat pat. Bu ne işe yarıyor anne?
Koyda çok işe yarıyor.
Köyde çok işe yarıyor. Oo, havanın güzelliğine bak. Allah'ım.
Köy yerlerinde bu fındık zamanı fındık çuvallarımızı getirir. Odun ihtiyaçlarımızı görüyor bu.
Odun götürüyor.
Evet.
Büyük arabalardan daha
Kemre götürüyor. Kemre götürüyor.
Kemre de götürülüyor değil mi bununla?
çok değer. Götürülüyor, götür.
Aynen.
Yol oldu mu götürülüyor. Yol olmayınca kalıyor.
Yol olmayan yerlere de gidiyor, giriyor sanki benim bildiğim bu. Her yere giriyor. Bu normal arabalara benzemiyor. Ya deli bir şey bu.
Bu giriyor.
Aynen ama tehlikesi de var.
Depo oldu mu giriyor.
Dikkatli kullanmayınca arabadan daha kötü bu.
Arabadan daha kötü değil mi?
Hı hı.
Kullanmayı iyi bileceksin.
Ben biliyorum. Ben de.
Pat pat.
Deli gibi kullanmayacaksın.
Deli gibi
<laughs> Mantıklı kullanacaksın bunu.
<laughs> Bence de mantıklı, doğru. Evet. Şöyle biraz yakından tanıtayım. Gördüğünüz gibi. Hatta çıkarayım şöyle üstüne hafif de.
Yakıştın Nurşin. Tam koyu kız oldun ha.
Allah! <laughs> Evet. Sizin Lamborghini'niz varsa benim de pat patım var. Ne var?
Evet.
<laughs> Çok güzel ya. Bayıldım. Hem de sıfır. Yeni mi aldınız ki bunu?
Ha yeni ya.
Yeni.
Yeni.
<laughs> Gel çocuğum şuraya gel. Gel.
Ben eksik olma.
Heh. Evet.
Komşu çocuklar.
Beyaz atlı prensimi de aldım yanıma.
Ben de.
<laughs> Ay çok güzel. Evet. Fatih bay bay yap.
Ha? Bay bay.
Bay bay yapın bakayım kameraya. Bay bay yapın.
Bay bay.
Öpücük de atın.
Ha, ben atma.
Niye öpücük atmıyorsun la?
Ben de atmıyorum.
Niye atmıyor?
Bak işte.
Kızlar izliyoruz.
<laughs>
Aa!
Kızlar izliyor. Aferin sana. Aferin.
Gördün mü bir akıllı?
İnşallah büyüyünce de böyle olursun yavrum. Evet. Burada da gördüğünüz bir adet kasası var. Şöyle.
Evet böyle. Ben de kasadayım bak.
Bak kötü örnek olma. Hayır, oraya tırmanmıyoruz. Hayır.
Şey tam şurası.
Ne tamam. Da diyecek şey yok.
Altı.
Ha tamam.
Anam. Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
Koyun koyun.
Oyunlara.
Şöyle önden gidin bakayım. Siz önden geçin.
Önler önler önler.
Aa, annem biliyor. Annem biliyor bak.
Yine burada. Evet, az önce göstermiştim serendimiz. Muhteşem derecede güzel.
Bir de ahırımız.
Ve arkasında böyle tablo gibi ya, tablo tablo. Karadeniz'de evlerin tabloya ihtiyacı yok diyorlar. Yok, çünkü Karadeniz'in kendisi başlı başına bir tablo. Evet. Çocuklar takip edin beni.
Hadi.
Koşun.
Koşalım.
Koş.
Koş.
Oha anne.
Yine. Evet. Bu armut ağacı.
Evet.
Şu an tam baharın başları olduğu için çiçekli.
Çiçek aç.
Evet, çiçekli.
Aa böyle oraya doğru.
Bu armut olduğu zaman kokudan burası mis gibi, yolda yürünmüyor. O kadar güzel bir şekilde meyve veriyor bu ağacımız. Ne? Hadi görünecek mi? Heh, bak gel Fatih.
Geldi.
Gel poz verelim.
Heh.
Hadi poz ver. Ay çok güzel olmuş. Beni öpsene. Öp beni hadi. Oş, uyu. Oh ben de seni öptüm. Oh. Geldim. Evet şimdi
Sen içeri
köyde
Koyunlarımıza gidiyoruz.
girebilirsin sen.
ahırımız var. Ahıra gireceğiz. Ve burada kaç koyunumuz var?
Kapı tam açılmıyor.
İki. İki.
İki tane koyunumuz varmış.
İki tane. Suyu yemi de orada.
Koyunumu çek bizim kız dediler. Evet. Gir.
He he.
Giriyorum şu anda. Girdim.
Oş anam ayağım ayağım ayağım.
Anam, bıcırıklar.
Koyun tavuğu.
Koyun tamı. Gördüğünüz gibi efendim. O yavrusu mu şu kırkılmış olan?
Yok,
He.
Yok.
yavrusu değil. İkisi de ayrı.
Yavrusu değil mi? He.
Biri buzoğlu, şu tüyü kesilecek olan
Karnında.
Hangisi buzoğlu?
buzoğlu.
Tüyü kesilecek olan mı?
Tüyü kesilecek. Hı hı.
He.
Ne zaman doğacak peki?
Mayıs'ta.
Mayıs'ta. İyi bir şey de kalmamış. Ay be.
Mayıs'ın da sonuna mı geliyor? Ne zaman oluyor bilmiyorum.
Neyle besliyorsunuz bunları? Me kızım me.
Saman, mısır, saman, kepek, ot.
Ot ne varsa. Yavrusu vardı eskiden.
İnek ne yerse bunlardan yiyor.
He, inekten ayrı değil yani.
Eskiden koç yavrusu olduydu. O da öldü inek sayesinde.
Me gel. Me bir daha yap hadi bir daha.
Gel.
Me yap. Me. <laughs> Ya çok tatlısınız yerim sizi.
Ama
Yavaş korkutma.
Etme kaçırırız buradan etme.
Korkutma. Bak tepeme hoplarsa ben de sizin tepenize hoplarım ha.
Defen diyor defen.
<laughs>
Bunlar korudan defen gelemez ki. Koç olsa korkarım da koç değiller ya, korkmuyorum.
Benim. Çok tatlılar.
ama bunun koç yavrusu vardı.
Tamam. Korkuttuk iyice. Hadi çıkalım yavaştan.
He.
Hadi çıkın. Hadi çıkın.
O da koptu.
Hadi çıkın.
Kaçırma.
Şey, Akasya Durağı'ndaki Sinan gibi çıkın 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 çıkın.
Nasıl kokuyor? Koyuyor.
<laughs> Tırın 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 tırın. Çıktım.
Kokuyor değil mi?
Kokuyor evet.
Ne kadar kokuyor o.
Kolay gelsin Gursun abla.
Bir de pünlükleri çek.
Senin yanında geleyim mi? <laughs>
Anne dur ben yapayım. Anne.
Aç.
Tarlayı
Evet, tarla kazma zamanı ve şu an herkes tarlada efendim.
Ver. Getir getir. Nereden getirdin bunu?
Şeyden topladım ya.
O
Ne o?
Orman.
Ne olacak şimdi?
köyde de var yani.
Hemen onları çekiyorum.
Oyuna vereceğim.
Koyunlara.
Ot.
Sağ ol, sağ ol. Koyunlara otu böyle mi götürüyorsunuz ki?
He. Kovası var içeride, kovaya koyuyor.
Peki.
Bunu bir yesin abi.
Ay. Aha düştü. Kalk çocuğum, kalk çocuğum. Kendi düşen ağlamaz çocuğum.
Elini vardı.
Kalk çocuğum.
Eleyim vardı. Bas git ondan.
İbrahim kendi sen ağlamaz mı?
Lastiği ters giymiş ondan düştü. Nasıl gidiyor anne? Şapur şapur gidiyor. <laughs> Ay Allah. Şuranın manzarasını çekeceğim. Çok güzel ya. Bir dakika.
Mezarlığın manzarası. Arılar.
Bakın şu yol.
Arılar.
Ve yine müthiş. İlerisi gördüğünüz şu karşısı yani. Direkli. Şu an bizi Direkli'den izleyen varsa herkese selamlar gönderiyorum. Karşısı. Ne oluyordu karşısı?
Ha?
Ahmetli mi?
Koku tarafı.
Ahmetli, Hülür. Başka? Şu tepe.
Gökgöl'de var.
Hapan, Kuzköy.
Sürekli.
Aha.
Direkli.
Bu çocuk niye yerlerden kalkamıyor bu ya?
Çok sevmiş yeşilliği.
Daha dün orada arı da düştü.
Yeşilliği sevmiş ya o yüzden.
Orada arı da düştü.
Isıracağım, ısıracağım.
Armut ağacının yakından çekiyor şu an.
Çektim, çektim armut ağacını, çok güzel. Şu ne ki? Ha bu ne?
O kivi.
Kivi mi?
Kivi değil.
Şey kivi demişim ola.
Kiran mı?
Ha kiraz.
Ha kiran kiran.
Bu ne?
Kiraz.
Siz nereden biliyorsunuz kiran olduğunu ya?
Biz çok yedik bundan.
Yerler ya.
Çok yediyiz.
He.
Kiran mı bu anne?
Biz ye ye bu şuresinde karnımız ağrıyor.
Vay arkadaş. Bunlar olunca, meyve verince tekrardan çekmeye geleceğim. İnşallah çocuklar bitirmezler.
Ayva ağacı da var. Ayva el.
Şimdi gel şöyle dön. Dön bana dön. Şimdi de ki kameraya bakaraktan. YouTube'da bizim kızı izlendi. Hadi.
YouTube'da bizim kızı izlen.
Çok izlendi.
Çok izlendi.
Hatta abone olun de.
Hatta abone olun.
Yorum da yapın.
Yorum da yapın.
Yorum yapmazsan sizi öperim de.
Yorum yapmazsanız sizi
Her şeyi yapın.
Öperim.
öperim.
<laughs> Ya ağzı yüzü yürü çocuk seni yürü. <laughs> Evet efendim. <laughs> Çok keyifli bir video oldu. Hava çok güzel. Hala çekesim var.
Bunu bilirler.
Ama <laughs> malzemem tükendi şu anda. Yine görüyorsunuz armut ağacının altından geçiyorum.
Şimdi fındıkları da
Hadi gelin.
Gelin.
Gelin kameraya, kameraya gelin, kameraya gelin. Kafamızı birleştirelim gelin. Gel buradan gel gel gel.
Geldim.
Böcük, kara böcük. Gel, ha böyle gel.
Saçımı
Bu sürekli düşüyor ya. <laughs> Gel, gel kafanı uzat ha buradan.
Gel lan. Hadi uzat.
Uzat. Sen de gel.
Bak ben de geldim.
Önüm. Hadi bay bay yapın da bitirelim.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay yapın. Öpücük atın.
Elin gönder.
Hadi bay bay yapın.
Bay bay. Bay bay.
Tavuk kumesini çekmedin.
Hadi bay bay.
Bay bay.